Merhabalar sevgili adaylarım. Bana şey sormuşsunuz. Paralel parkta manevra kaldırıma yakını yapabiliyoruz. Tamam, onun videosu vardı. Sarı çizgiye basmazsak nasıl düzeltiriz? Onu yapacağız. Bugün bilerek bir hata yapacağız burada. Küçük arabaların bulunduğu yerdeyiz. İyi onların. Kia Picanto ile çekeceğim videoyu. Şimdi evet, ilerleyelim canım. Dörtlümüzü yaktık. Parkurumuza geldik. Böyle dörtlüyü yaktık. Aynamızı da indirdik baştan. Devam ediyoruz. Biliyorsunuz burada iki duba arasına gireceğiz. Önceliğimiz şu sarı çizgiyle yan yana olmak. Devam edelim. Bu sarı çizgiyle böyle yan yana oluyorsunuz. Sarı ve beyazın tam ortası geliyorsunuz. Sarı çizginin tam sonunda duracağız. Evet. Burada durduk. R'yi alıyoruz vitesimizi. Evet, şimdi aynamıza odaklandık. Biliyorsunuz şuradaki sarı çizgiye tekerin ucu bir basması lazım. Geri geri gelelim yavaşça. Eğer burada o çizgiye basamazsanız, biraz daha gel. Böyle olursa bastığınızı düşünürseniz, ki adaylar heyecandan bunu yapıyorlar genelde. Çizgiye basmadan dönüyorlar ve sarı çizginin dışında kalıyor tekerlek. Şimdi bu şekilde yaptık. Çok az daha gelebilirsin. Çok az. Tamam. Şimdi tam sağa kırıyoruz direksiyonumuzu. Evet. Bırak freni, yavaş yavaş gel. Yolumuzu kontrol ediyoruz aynamızdan. Küçük arabalar gelirse evet sıkıntı olmaz ama büyük arabalarda durun. Kırmızı çizgiyi göreceğiz. Bakın arkada bir duba var. Duba koydum oraya. Dubanın hemen sonunda kırmızı çizgi olacak. Görür görmez duracağız onu. Durduk. Tam sola kıralım direksiyonu yine. Evet. Yavaş yavaş geriye geleceğiz. Burada tekerlek ve kaldırıma odaklıyız. Bırak freni gelsin canım. Gel bakalım. Gel geri geri. Gel geri geri. Paralel olunca duracağız ya. Bakın gördüğünüz gibi tekerleğimiz basmadı. Sarı çizgiye basamadı değil mi? Bu bir hatadır. Burada hiç korkmayın. Yapacağınız hamleyi söyleyeceğim şimdi size. Tam sağa kırıyoruz direksiyonu. Kır tam sağa. Vitesini D'ye al. İleri alma hakkımızı kullanıyoruz. Bir karış kadar ileriye gideceğiz. Tamam mı sadece? Fazla gitmiyoruz. Kaydır arabayı azıcık. Kaydırıyoruz bakın, kaydırıyoruz. Birazcık kaydır, kaydır, kaydır. Biraz daha. Tamam. Hani tekeri de çarpmamamız gerekiyor böyle ön tekeri. Bu kadar bir pay bıraktık. Şöyle bir pay. Azıcık kaydırdık. Şimdi tam sola kırıyorsun direksiyonu.
Yine ileriye kaydıracağız. Kaydıralım ileriye doğru. Kaydıralım. Şurada dubaya çarpmamaya da dikkat edin. Öndeki dubaya çarpmamaya dikkat edin. Kaydır biraz daha canım. Kaydır. Bir karış kadar da tekrar sola doğru kaydırıyoruz. Kaydır canım direkt. Direksiyonu çevir. Kaydır. Tamam. Şimdi direksiyonumuzu tam sağa kırıyoruz tekrar. Vitesimizi R'ye alıyoruz. Geri geri geleceğiz. Öne gitme hakkımızı kullandık. Şimdi bak, tekerlekle kaldırım yaklaşana kadar birazcık gel bakalım geriye. Gel böyle gel. Gel biraz daha. Birazcık daha bak. Tekerleğimiz içeriye girdi gördüğünüz gibi. Basıyor değil mi? Şimdi tam sola kıralım direksiyonu tekrar. Zaten R'de vitesimiz bu şekilde geriye gelelim. Paralel olunca duracağız. Gel geriye. Gel geriye canım. Gel. Birazcık daha. Tamam. Burada durduk. Zaten kaldırım ve tekerleğimiz paralel. Arkadaki çizgi de içeride. Öndeki tekerlekle çizgimizin içinde gördüğünüz gibi. Evet, sıkıntı yok. Böyle hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi dört dörtlük bir park. Bir de arkadaki dubada böyle düt sesini duyunca durun. Gördüğünüz gibi çarpmıyoruz dubaya. Altta bir boşluk var. Ama bu sesi duyar duymaz durmanız lazım. Şimdi çıkışımızı yapacağız. Düzelt 1,5 tur direksiyonunu. Evet, vitesi D'ye alalım. Dörtlüğünü kapat. Sol sinyal. Tam sola kırıyoruz direksiyonu. Dubaya çarpmamak için tam sola kırıyoruz. Önümüzde bir araba da varsa arkadaşlar bakın sınav çıkışında da bu hatayı çok yapıyorsunuz. Önümüzde bir araba varsa ilk önce tam sola kırmalıyız direksiyonu. Sonra yolu kontrol ederek yavaş yavaş çıkmalıyız. Çıkalım yavaş yavaş. Müsait şu an. Çıkışta ne yapıyorduk? Kırmızıyı girerken gördük ya, çıkarken de kırmızıyı görecektik. Evet, devam et. Dubanın hemen sonunda kırmızı çizgimiz var. Devam et. Biraz daha devam et. Birazcık daha geç. Çıkarken bir tık böyle fazla görün kırmızıyı. Girerken tam, çıkarken biraz fazla. Tam sağa kıralım. Evet. Kör nokta bakışını yapalım. Omuz üstü kör nokta bakışı, araba geliyor mu, gelmiyor mu? Kontrol etmemiz gerekiyor. Araba gelmiyorsa sağa doğru gireceğiz tekrar. Evet, şu arabalar bir geçsin.
Evet, kontrolümüzü yapıyoruz. Araba geliyor gördüğünüz gibi. Evet, şu beyaz arabadan sonra kaydırabilirsin. Bırak frenini, kaysın. Arabanın burnu karşıya dümdüz bakınca ilk önce frene basın ve durun. Sonra direksiyon düzeltin. 1,5 tur. Evet. İşte bu kadar. Bu da paralel parkta sarı çizginin dışında kalırsanız bu şekilde düzeltebilirsiniz. Herkese başarılar dilerim.